Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yepyeni bir Farming Simulator 25 videosuyla karşınızdayız. Kankalarım, bugün yeni bir ürün ekeceğiz. Humus aktivatör diye bir şey var ama bu galiba ayçiçeği arkadaşlar ya. Bizi kandırıyorlar ha. Aha oğlum sen uzak. Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak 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 bak. Yavrulara bak. Kankalar bizim yavrular dışarı çıkmışlar. Şşt, lan. Ne yapıyorsun? İyi, sağlığın %100. Canını yerim senin ya. Vallahi canını yerim ya. Bakayım şöyle bir. Bizim burayı biraz daha büyütsek var ya. Aha. Oğlum dur lan dur. Buna buradan çıkar. Evet. Durun içeride. Şimdi kankalar, yapmamız gereken bir iki işlem var. Humus aktivatör müdür? Nedir? Aha, onu ekeceğiz. Kankalar o yalnız ayçiçeğine benziyor. 2 dakika ben gideyim şuradan ekicilerim ayarlayayım, geliyorum kankalarım. Evet arkadaşlar. Bu R diye bir ürün var. Bu nedir? Ben bunu çözemedim. Oğlum bildiğin arpa buğday lan bu. Ayıp size be. Millete R diye yutturuyorsunuz ya. Evet arkadaşlar, başlıyoruz Allah'ın izniyle. Güzel bir ekim olsun inşallah. Ya Allah bismillah dedik. İşimize başladık kankalar. Çiftçiye durmak yok. Ops, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, canını yediğim. Gel, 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 gel. Hayvancılık işleriyle başladık. Sebze meyveye dökeceğiz işleri inşallah arkadaşlar ilerleyen günlerde. Şu anda hayvan işleriyle uğraşıyoruz. Hayvancılık işleriyle uğraşıyoruz. Balyaya falan ihtiyacımız var. Aha. Bu ne lan? Serası da var adamın. Bak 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 bak. Sera kurmuş orayı kocaman ya. Oğlum. Aa, şu köşeye ek işte lan.
Evet arkadaşlar. Şu anda ürünü güzel güzel ekiyoruz. Şöyle azıcık hızımızı bir arttıralım abi. Ne oldu ya? Heh. Heh. Var Milo var. Heh. Yo, sadece Milo var. Telefonu oraya açacağım. Evet sevgili arkadaşlar. Evet kankalar. Güzel güzel şu rey midir nedir onu bir ekelim. Bir ekelim abi de.
Akabinde bakacağız neler yapacağız. Evet sevgili arkadaşlar, tarlayın 3'te, ya nasıl söyleyeyim, 3'te 1.5'unu mu yoksa 1.75'i, 3'te 2'sini mi, 3'te 2.25'ini falan ektik arkadaşlar. Tarla biraz büyük olduğu için zaman alıyor. O yüzden size de sadece ekim işi de sınırlandırmak istemiyorum. Sıkılmayın diye parça parça almaya çalışıyorum kankalar. Buradan da döndük. Güzel güzel. Ekim yalnız güzel oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir ekim sergilemiş oluyoruz. Traktörümüz zaten 10 numara 5 yıldız bir traktör. Deus var arkadaşlar. Arkadaki makine biraz küçük. Keşke büyük olsaydı da biraz zorlasaydı. Şşt, geri gel abicim. Evet sevgili arkadaşlar, son 3 tur, bir gideceğiz, pardon 2 gideceğiz, bir geleceğiz. Yani aşağıda ekim işlemi bitmiş olacak kankalarım. Burayı hakkındaki düşüncelerinizi, bilgilerinizi chatte paylaşırsanız çok sevinirim. Ben ne olduğunu hala çözemedim arkadaşlar. Yorum olarak yazarsanız çok mutlu olur. Biz de öğrenmiş oluruz arkadaşlar. Ama bildiğim kadarıyla arpa buğday tarzı bir şey bu ya. Belli yani.
Şöyle tadını çıkarta çıkarta güzel bir ekim olsun arkadaşlar. Evet kankalar, ekim işlemi burada bitiyor artık. Şuraya güzel bir gübre atarız inşallah. Arkadaşlar araya ektik. Ardından şu hayvanlarımıza bir ot balyası yapalım kankalarım. Şurada bizim gariban bir tarlamız var ya. Hele oraya bir gidelim. Anam, o ne lan? Çarptık be. Yuh. Traktör gitti lan. Garibanın bir traktörü vardı. Nazar ettiler ya. Oha. Oha. Bak kim koydu bu tabelayı buraya? Tekerin içinden geçti be. Şimdi şuradan git abi düz. Abi sınırdaki otlar da benimdir yani. Benim sınırım ya.
O ne oğlum ya? Evet sevgili arkadaşlar, ot biçme işlemi de yavaş yavaş son bulmak üzere. Az kaldı. Haritanın yavaş yavaş içinden geçiyoruz kankalar. Orayı neydi ya? Ulan oraya çok kafam takıldı arkadaşlar ya. Tarlanın içine ettik lan. Bu nasıl bir yamukluktur böyle ya? Ulan tarlaya bak. <clears throat> Evet sevgili arkadaşlar, son iki turumuz kalıyor bundan sonra. Ondan sonra gideriz abi, güzel bir balya yaparız. Balyadan sonra videoyu sonlandırırız arkadaşlar. Hayvanların biraz balyaya ihtiyacı vardı. Onu da aradan çıkartmış olalım. Bir ekim bir balya günü tamamlarız kankalar. Böyle hop, güzel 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 güzel. Evet arkadaşlar, son turdayız. Bundan sonra bir balya yapacağız. Balya makinemiz de yok ya. Balya kiralayacağız mecbur arkadaşlar. Şöyle hop, gel abi.
Tarlanın içinden geçtik arkadaşlar. Şuraya da gel. Var mı kalan başka lan? Aha şurası kalmış. Dur şuraya da alalım abi. Kankalar ben balya makinesini takıp geliyorum hemen. Aha bizim balya makinesine bak. Hep deret let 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 let. Oyun oynuyor lan. Of lan. Evet sevgili arkadaşlar, balya zamanı geldi. Şöyle helaliyle güzeliyle bir bereketiyle bir balya yapalım arkadaşlar şurada. Bir saniye. L miydi o ya? L yapmıyor muydu? Bu balyayı büyütmüyor muydu? Dur bakalım. Şöyle bir tur alalım bakalım. L tuşu büyütüyordu lan bunu. Allah Allah. Şimdi kankalar şunu şöyle bir 16 kilometreye çekelim. Şuradan bir yavaş yavaş gidelim bakalım. Ya hak. Başladık arkadaşlar balyaya. Kenarları bir al abi. Kenarları bir al. Kenarlar bir çıksın aradan 2 dakika. Direklerle mireklerle uğraşamam. Yayınlara katılmak isteyen arkadaşlarımız olursa arkadaşlar videoyu sonradan izleyen arkadaşlar onlara sesleniyordum. Arkadaşlar akşamları genelde yayınlarımız oluyor. Yayına katılmak isteyen arkadaşlar bildirimleri açmayı unutmayalım. Akşamları genelde normalde 18-18.30 gibi yayınlara başlıyoruz. 2-3 saatlik yayınlarımız oluyor. Bilginize katılmak isteyenler her zaman başımızın üstünde yeriniz var arkadaşlar.
Yalnız güzel hasat oldu he. Şaka bir yana. Evet sevgili arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Bir de balyaları toparlarız en son. Ondan sonra videoyu sonlandırırız kankalarım. Böyle şuradan da git abi. Tarlanın genişliği şaka mı? Üst tarafının.
Sevgili arkadaşlar, videoyu like atıp kanala abone olmayı unutmuyoruz. Gözünüzün yağını yiyeyim. Kanal daha henüz çok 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 küçük. Henüz kanal yeni. Daha keşfetlere bile düşemiyoruz. Bir gün keşfete düşeceğimize inancımız sonsuz kankalarım. Şöyle gel bakalım. Eski kanal kapandı bu arada. Eski kanalımız naneyi yedi arkadaşlar. Ya bu YouTube var ya, bazen insanın canını çok sıkıyor ya. Durduk yere kanalı kapattı ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Politika politika diyor. Ulan akşama kadar zaten açtığımız yayın Farming Simulator 25 Counter Strike. Küfür yok, hakaret yok, çocuklara özel bir video. Adam kanalı kapattı ya. O yüzden bol bol yorum, bol bol like, bol bol destek, bol bol abonelik atarsanız vallahi çok mutlu olurum kankalar. Desteklerinize ihtiyacım var. Şimdi şöyle yaptık, böyle yaptık. Y tuşuna bas, boşalt boşalt makineyi boşalt, canını yediğim boşalt, kalmasın arada bir şey kalmasın. Ha. Şöyle kapat dayıcığım. Tamam, bizim burayla işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar şunu şurada, ops lan katlan da işte. Heh. Kankalar gidelim 2 dakika şu römorkumuzu alalım. Şu balyaları bir toparlayalım. Gel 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 gel. Ops. Ya Allah. Anasının gözü. Anasının gözü. Hop lan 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 lan. Dertlerim vs ben arkadaşlar. Nasıl seke seke kaçtım hepsinden. Aynen aynen aynen. Hayatın bize sunmuş olduğu zorlukları, engelleri tek tek aşarak buralara kadar geldik kankalarım. Çok güzel. Mükemmel, harika, süper. Şöyle şunu da al abi. Orada balya kaldı sanki ha, iki tane. Alırım ki hiç affetmem onları, bırakmam orada. Oo, kaç tane balya çıkmış lan buradan? Bayağı balya çıkartmışız ha. Şaka bir yana. Arkadaşlar. Bu demek 180 tane mi? Öyle bir şey alıyordu ya.
Hop lan ne oldu orada? Evet sevgili arkadaşlar, bir videonun daha burada sonuna geliyoruz kankalarım. Bugün güzel işler yaptık. Oha vallahi doldu. Dur dur dur, şöyle al abi. Vallahi artık geri kalanları da manuel dolduracağız. Yapacak bir şey yok. 180'den fazla almıyor çünkü. Geri kalanı 180 tane de manuel atacağız arkadaşlar bu şekilde. Bu arada bilgilendirmesini hemen yapayım. Manuel nasıl oluyor arkadaşlar? Otomatik balya yükleme 180 tane sınırı var. Örnek veriyorum. Bu sadece bir örnekti. Alt R tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar. Pardon, alt diyorum. Shift R tuşuna basıyorsunuz. Ondan sonra manuel olarak kendiniz yüklemiş oluyorsunuz. En az buraya bir 20 tane daha balya attık fazladan. 20 olmasa da 10 tane attık herhalde. Ama bir o kadar daha atıyor diye biliyorum arkadaşlar. Kankalarım izlediğiniz için teşekkür ettim. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videolarda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet. Görüşürüz.